Merhaba çocuklar. Hani bebeğini beşikte bırakıp cepheye savaşmaya giden bir kadın kahraman vardı. Bildiniz mi? İşte o benim. Ben Nene Hatun. bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'un Çeperli köyünde doğdum. Çok da güzel bir çocukluk geçirdim. Ama yirmi yaşındayken düşmanın Aziziye tabyasını ele geçirdiğini duyduk. Şimdi siz benim korktuğumu düşünüyorsunuz değil mi? Yanıldınız. Hiç korkmadım. Çünkü ben mert bir babanın cesur kızıydım. Durum çok ciddiydi. Evladımı beşikte bırakıp cepheye gitmeliydim. Çünkü yavrum anasız büyürdü ama vatansız büyüyemezdi. Bu bebeği bana Allah verdi, Allah bakar diyerek rahatladım. Tüm köy toplandık. Taş, sopa, kazma, kürek ne bulduysak elimize alıp düşmanın üzerine yürüdük. Nihayet savaşı kazanmıştık. doksan sekiz yaşımda zatürreye yakalandım. Bu dünyaya gözlerimi kapadım. Sevgili çocuklar, sizler de birbirinize karşı saygılı ve sevgi dolu olursanız kazanan siz olursunuz. Beni unutmayın, unutturmayın. Bu vatan sizlere emanet. Hoşça kalın.